Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Urfalı arkadaşım çiğ köfte yapıyor. Malzemelerimizi hazırladık. Burada 1 kilo köftelik bulgurumuz var. 2 yemek kaşığı biber, 2 yemek kaşığı da domates salçası, 2 tane rendelenmiş soğan, 4-5 diş sarımsak ince doğranmış. Baharatlarımız karabiber, kimyon, kekik, 7 türlü baharat. Burada da isotumuz var. 10 dakika önceden ıslattık. Burada da yeşilliklerimiz, maydanozumuz, yeşil soğanımız ince ince kıydık, hazırladık. Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Isotun bir kısmını ekleyerek yoğurmaya devam ediyor. Isotun hepsini ekliyor. Ara sıra elini suya batırarak yoğurmaya devam ediyor. Köftemizi 15-20 dakika macun kıvamına gelene kadar güzelce yoğuruyor. Köftemiz oldu. Şimdi yeşilliklerini ekliyoruz. İnce kıyılmış maydanozumuz, yeşil soğanımız. Şimdi yeşillikleriyle de 1-2 dakika daha yoğuruyoruz. Burada da köfteye dökeceğimiz 2 su bardağı zeytinyağını ısıtıyoruz. Kızdırdığımız zeytinyağını köftemizin üstüne döküyoruz. 1-2 dakikada yağıyla güzelce yoğuruyoruz. Köftemiz hazır. Harika oldu, mis gibi. Harika görünüyor. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz.
Şöyle servis tabağına diziyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Köftemiz hazır. Arkadaşımın eline koluna sağlık. Çiğ köfte harika olmuştu. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.